Mithat Bey, şimdi Ömer beni aradı.
Efendim. Evet.
Ömer Hayri Uzun, benim T R T'den kardeşim, çok değer verdiğim bir kardeşim. Sizin bestelerinizden bahsetti bana.
Evet.
Ee, sonra bana gönderdi. Niye çok hoşuma gitti biliyor musunuz?
Evet.
Bir iş adamının böyle sanatla ilgilenmesi, müzikle ilgilenmesi. Çünkü bizim toplumumuzda müzik kültürü eksik.
Evet.
O zaman ben de gönüllü olarak geldim buraya. Bu alem yaza. Güzel bir eser bu.
Evet.
Gönlünüze sağlık.
Sağ olun. Teşekkür ediyorum. Sizin de ağzınıza sağlık. Ta Antalya'dan geldiniz. Ta buralara. Zahmet verdik size hocam.
Estağfurullah.
Zahmet verdik size yani.
<laughs>
Yolunuz uzun.
Bir de bir örnek oluşturuyorsun. seksen iki yaşında mısınız?
seksen.
seksen. Bizde bir laf vardır, artık köşene çekil derler ya. Öyle bir şey yok. Yani yaşam e, bu dünyadan öbür tarafa e, göçene kadar hep böyle üretim gerektiren bir şey. Ben sizde bunu gördüm ya.
Evet efendim.
Çok mutlu oldum. Japonları görürdüm böyle ellerinde bastonlarla gelirler böyle kambur. Ne işleri var o zaman falan derdim ama hayır. Yaşamak istiyordu onlar yani, keşfetmek istiyordu.
Evet.
Bu eserler sizin e, sizin imzanızla, sizin adınızla artık sonsuza kadar yaşayacak.
Evet inşallah. İnşallah. Söylediğiniz sizin de bu güzel türkümüzü, şarkımızı, sizin sesiniz de ebediyete kadar kalacak ya.
Ne mutlu, ne mutlu bana. Sizi tanıdığıma çok sevindim. Sağlık diliyorum, uzun ömür diliyorum.
Ha.
Huzur ve mutluluk diliyorum size.
Sağ ol. Ben de sizi tanıdığıma mutlu oldum. Size Antalya'dan Ömer Bey'in vasıtasıyla tanışmış olduk. Zahmet verdik. Yoruldunuz, geldiniz. Ayaklarınıza sağlık.
Estağfurullah.
Sesinize sağlık. Ellerinize sağlık. Rabbim seni bütün nazarlardan korusun.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Sesimiz, soluğumuz, gücümüz yettiği sürece biz devam edeceğiz artık.
Evet, evet.
Çünkü bu toprakların insanıyız, bu toprakların kültürü çok değerli.
İnşallah. Evet, evet.
Kadim bir şey var burada, birikim var. Onun için biz de doğduğumuz, doyduğumuz bu toprakların sesini her zaman yaşatmaya çalışıyoruz.
Evet. Sizi Zonguldak'a aldırabiliriz. Arabayla gelirsiniz, uçakla gelirsiniz. Aldırırız Ankara'dan.
O çok mutlu olurum.
Misafirimiz olursunuz.
Neden? Ben Zonguldak'a geçmişte çok konsere geldim. T D K'nın konserlerine çok geldim.
Evet, evet.
O e, işçilerimizin, kömür işçilerimizin O ayaklara indim.
Bilir.
Ee, ve Zonguldak'ı çok seviyorum ben.
Evet.
Hamsisi de çok güzel Zonguldak'ın.
Evet.
Yani duyduğuma göre Karadeniz'de hamsi böyle tur attıktan sonra en çok böyle Sinop, Zonguldak oralarda yağlanırmış.
Evet, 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 evet.
Bir hamsi tava yeriz.
İnşallah, inşallah efendim yaparım. Biz fabrikada zaten yapıyoruz böyle dostlarımız gelince. Ben her cumartesi, pazar yayla var bizim.
Evet.
Yaylaya gidiyoruz. İki tane de saz çalıp söyleyen arkadaşımız var. on bir on iki kişi de onları iki arabaya bindiriyoruz. Her şey bana ait. Her şey bana ait. Ateşi de yaktırıyoruz. Aşçımız da var. Onlara bakıyoruz, sohbet ediyoruz.
Ne güzel.
Güzel şeyler oluyor yani. Anca böyle bir yaşamak.
Evet.
Başka türlü huzur yok.
Gönül değil mi?
Gönül, gönül.
Gönül işleri bunlar.
Ben hani gitmezsem o ormana, o temiz havayı almazsam rahatsız oluyorum.
Tabii. Sizleri aslında hem başarılı bir iş adamı olarak hem de e, görmüş geçirmiş bir büyüğümüz olarak e, okullarda, üniversitelerde dersleri almaları lazım.
Evet.
Hayat dersleri anlatmanız lazım sizin. Çünkü kitaplarda yazan e, bilgiler hayatta yetmiyor biliyorsunuz.
Evet.
Sizlerin tecrübelerinden gençlerimizin yararlanması lazım.
Biz durduğumuz kazamıza bir tane yüksek okul kurduk yani.
Harika.
Ve yine kendi adımızı Çanakçılar adını taşıyan bir de müze kurduk.
Öyle mi? Ne müzesi bu?
Evet. Şey müzesi, şey nedir? Arkeoloji müzesi.
Ha.
Çok eski eserlerimiz var.
Öyle mi?
Çok kıymetli eserlerimiz var yani.
Evet.
İnşallah bir gün geldiğiniz zaman görürsünüz.
Evet.
Sizlere de bir şeyler orada armağan ederiz yani. <laughs>
<laughs> Sağ olun, sağ olun.
İnşallah bu besteyi de e, kliple birlikte orada çekeriz.
Evet.
Sümer abi de
Ha,
İnşallah.
yönetmeni olur inşallah.
ya bir klip çekelim buna da.
Evet.
Güzel olur gerçekten.
Olur, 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 olur.
<laughs> Güzel olur. Hem de anı kalır. Çoluk çocuğa, torunlara.
Evet, anam. Evet, tabii, tabii efendim, tabii, tabii.
Evet.
O zaman müjdesini veriyoruz değil mi Sümer Bey?
Tabii.
Tamam peki.
Evet.
Çok yakın zamanda dijital platformlarda.
Tamam. Klibini çekelim. Evet.
Evet.
<laughs>
Sağ ol Ömer Beyciğim, sağ ol.
Sağ olun, sağ olun.
Teşekkür ediyorum.